Bazı kovanlarımız parçalandı. Çerçeveleri görüyorsunuz. Buralarda sadece şu anda ayılardan bize kalan boş çerçeveler. Evet. Böyle ormanlara çıkarıp oralarda parçalamaları. Arıları almak zorunda kaldık. Hayırlısıyla bu akşam arıları buraya yerleştireceğiz. Bakın şöyle. Allah ayılardan kurtarsın bize inşallah. Bizim arılar da efendim bak nerede görüyorsunuz. Evin balkonuna çıkarttım. En son çatı katı olan yerde.